Çocuklarımız için dijital dünyadaki en önemli tehlike ne diyecek olursanız hiç düşünmeden sosyal medya derim. Çocuklarımız ilk olarak ödev grupları olsun, işte sınıf grupları olsun, mesajlaşma programlarında sosyal medyayla tanışıyorlar. Ve sosyal medyayla tanışmaları bu aşamadan sonra sohbet programları, oynadıkları oyunların sohbetlerini yapabildikleri uygulamalarla devam ediyor. Özellikle bu uygulamalar çocuklar için çok tehlikeli. Çocuklardan cinsel içerikli görseller istenebiliyor, çocuklara şantaj yapılabiliyor, çocuklara ait olmayan çıplak görsellerle bile çocuklarımıza şantaj yapılabiliyor. Çocuklarımızın oyun hesapları çalınabiliyor ve çocuklarımız on sekiz yaşından küçük oldukları için bu gibi tehlikelerle beyinlerinin başa çıkabilecek kısmı henüz gelişmiş olmadığından dolayı başa çıkamıyorlar. Başa çıkamadıkları zaman bunları annelerinden gizleyerek ya da babalarından gizleyerek akranlarına soruyorlar. Akranlarının verdikleri daha kötü fikirlerle daha büyük bir bataklığa saplanabiliyorlar. Onun ardından biraz daha yaşları büyüdüğünde sosyal medya ortamlarına, paylaşım ortamlarına giriyorlar. Bu ortamlarda sadece paylaşım değil, ilişki platformları var, romantik arkadaş bulma platformları var. Bu gibi platformlarda çocuklar o gençlikteki meraklarını gidermeye çalışıyorlar ve bunların hepsi aslında çocuklarımızı avlamaya çalışan avcılarla dolu. Yani bir yetişkin çocuğumuza onun yaşıtı gibi davranarak onunla kolaylıkla bir buluşma ayarlayabilir. Ya da bir yetişkin çocuğumuza kamera karşısında yine uygunsuz pozlar vermesini isteyebilir. Bu nedenle sosyal medya platformunun on sekiz yaşından önceki çocukların hiç kullanmaması gerektiğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi sosyal medyadaki çocukları bekleyen tehlikeler çok fazla. Sosyal medyada yaşanmış gerçek örneklerle birlikte bu mecradaki tehlikelerden çocuklarımızı nasıl koruyabileceğimizi anlattığım konuşmama hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.